Geliyorlar böyle. Bir, kapıdan bu insan kaynakları yöneticisi işe başladığı zaman böyle geliyor. Anlamsız bir, bir gülüş, bir böyle bir hani ben ben dünyanın yedinci harikasına geldim. Ay, ay ben, ben öyle bir pozitif bir insanım ki insanları seviyorum, kucaklamak istiyorum gibi böyle çok salak bir gülüşle geliyor. Yani tanımı yok ama hepsi böyle bir salak bir gülüşle geliyor. Ve kendilerini tanıtmaya başlıyorlar. Neden? İnsan kaynakları yani normalde başka bir departmanın başına biri gelse alacak onu gezdirecek falan. Kendi geldiği için gidiyor kendi geziyor. Merhaba, merhaba ben işte bilmem kim falan. İnsan kaynakları direktörüyüm ben falan. Falan. Bir, kendini bir tanıtıyor. Ondan sonra bir bakıyor. Kim taşaklı duruyor diye. Şirket içinde ona tehdit olabilecek kişileri anlamaya çalışıyor. E tabii işe girmeden önce patron da buna diyor ki ya bak bizim şirkette diyor Serdar diye bir herif var diyor. Çatır çatır doğruyu söyler diyor. Bir yaşanmış hikayedir. Aman diyor ona diyor öyle çok aşırı böyle hani sahtekar gülüşler, sahtekar hikayeler falan anlatma, suratına bir çarpar beter olursun diyor. Bana. O yüzden benim yanıma böyle daha bir salak gülüşle geliyorlar falan. Peki. Geliyor böyle bir merhaba. Oturuyor bir kendini anlatıyor. Ne diyor? Diyor. Şurada çalıştım, burada çalıştım. Ay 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 şurada çalıştım. Bir de daha önce çalıştığı firmaların hepsi de her ne hikmetse girdiği bu işe başladığı firmadan daha büyük oluyor. Yani şuraya getir. Ben o kadar büyük bir adamım ki ya da kadınım ki çok büyük bir firmadan beni buraya transfer ettiler. Transfer lafına ben zaten gıcık olurum. İş hayatında transfer diye bir şey sadece en tepe adamlar için vardır. Alt taraf için, direktörler için falan öyle bir dünya yoktur. Bol mu lan burası? Neyse. Ama onlara yani ben mesela bilmem ne bankasında çalıştım. Ne sikim yedin orada? İşte orada personelde çalışıyordum demiyor. Bankada çalıştım falan. E sonra ne oldu? Beni oradan siktir ettiler. İş bulamadım. Onu aradım, bunu aradım da anlatmıyor. Buraya geldim diyor. En sonunda bu bölümü ne yapacaklarını anlatacağım ve patronlara anlatacağım size. Bekleyin biraz.